Çok uyuyor diye ayıplanan sofinin sözleri. Bazen benim halim uyuyan adamın haline benzer. İnsanlarda ayıp arayan sapık biri beni uyuyor sanır. Halbuki benim gözüm uyur ama gönlüm uyanıktır. İşsiz güçsüz gibi duruyorum ama bil ki ben bir işteyim, bir güçteyim. Peygamber Efendimiz de gözlerim uyur ama gönlüm alemlerin Rabbine karşı uyanıktır, uyumaz diye buyurdu. Senin gözlerin uyanık ama gönlün uykuda. Benim ise gözlerim uyumuş, gönlüm hak kapısını açmada. Benim gönlümün bilinen beş duygudan başka hayal, düşünce, vehim, hafıza, müşterek his gibi beş duygusu daha vardır. Dünya ve ahiret manzaralarını gönüldeki duygum görmededir. Sen bana kendi manevi güçsüzlüğünle bakma. Gece sana gecedir ama aynı gece bana kuşluk vaktidir. Sana zindan olan yer benim için bağdır, bahçedir. Meşguliyetim bir işe koyuluşum, kendimi bir işe verişim bence her şeyden vazgeçişimin ta kendisidir. Çünkü ben Hakk'ı bulmuşum, onu zikrediyorum. Senin ayağına çamura saplanmıştır. Bana ise çamur gül bahçesidir. Sana yas olan, matem olan bana düğün ve dernektir. Ben yeryüzünde seninle bir yerde oturuyorum ama öyleyken zühal yıldızı gibi 7. kat göğün üstünde koşmadayım. Aslında seninle oturan ben değilim. Benim gölgem, benim gölge varlığımdır. Benim mertebem düşüncelerin de üstündedir. Çünkü ben düşüncelerden geçmişim. Düşüncenin dışında, ötesinde dolaşmaktayım. Ben düşüncenin emri altında değilim. O benim emrim altındadır. Çünkü binayı yapan mimar binaya emir verir. Binada buyruk yürütür. Bina mimarın emri altındadır. Bütün insanlar düşüncelerinin esiri olduklarından gönülleri hastadır. Gamlara düşmüşlerdir. Düşüncelerin esiri olan halkın arasından sıçrayıp kaçmak, kurtulmak istersem mahsustan kendimi düşünceye kapılmış gösteririm. Ben yükseklerde uçan kuşa benziyorum. Düşünce ise bir sinektir. Sinek nasıl olur da bana yetişir? Ayakları kırılmış zavallılar bana ulaşsınlar, feyz alsınlar diye mahsustan yükseklerden aşağılara inerim. Ama bu kirli dünyadan, aşağılık sıfatlardan usanınca, utanınca saf saf uçan kuşlar gibi uçuveririm.